Gönlümün ilham-ı ilahiye açılması için özel teveccühünüzü çok ama çok istiyorum, saygılarımla.
Teveccüh, muhabbetin karşılığıdır, sevmenin karşılığıdır. Evet, seven, o muhabbete sahip olanlar mutlaka o teveccühü alırlar. Seven derken, sevdiğini zanneden değil yalnız. Seven. Seven mutlaka dinler. Sevdiğini dinler. Anlamaya çalışır. Anlayınca gerekeni yapmaya çalışır. Ben demez, bence demez, bana göre demez. Diyorsa kendini seviyor demektir. Ama onu seviyorsa, evet, mürşidini seviyorsa, o ne söylerse, ne söylerse söylesin, ne der? Mürşidim ne dediyse o. Dediyse bu teveccühü hak eder. Dolayısıyla onu alır. Evet. Bu durumda kazanmak istiyorsak böyle yapmamız gerekir. Dinleyip, anlamaya çalışıp gerekeni yapmaya çalışmamız gerekir ki dinlemiş olalım, anlamış olalım, gerçekten, gerçek manada sevmiş olalım. Dolayısıyla teveccühü de hak etmiş olalım. İnşallah öyle yapmaya çalışacağız.